Arkadaşlar merhabalar. Birkaç haftadır sizinle görüşemiyoruz. Aklımı aldın ya. <laughs> Her videoya girişimde böyle bir şey yaşamam normal mi acaba? <laughs> Buz makinesi sanırım. Neyse. Birkaç haftadır görüşemiyoruz. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Birkaç bir şeylerle ilgilendik. Yani gündemimizde ehliyet alma, ondan sonra eşimin işe başlaması gibi bazı gündemler vardı. Onlarla ilgileniyorduk. <clears throat> Ehliyetimizi aldık. O konuda bir problem yok. Şu an sadece postalanmasını bekliyoruz. Henüz ikinci ayımızın dolmamasına rağmen bugün ayın 13'ü mü 14'üydü. Ben Ağustos 15'te geldim bu ülkeye. Henüz daha ikinci ayımız dolmadan ehliyetimizi hallettik yani şu an o problem de ortadan kalkmış oldu. Eşim de işe girdi. Eşimin işe girmesi tabii ki onun hem adaptasyonuna çok büyük etkisi olacak hem de tabii ki burada bir geçinme durumu yine söz konusu yani. Şimdi biz Türkiye ile kıyasladığın zaman evet çok daha yüksek standartlar içerisinde yaşıyoruz ama bunun da bir bedeli var. O bedeli ödemek için de çalışman lazım. Bir kişinin yeterli olamadığı durumlar da oluyor. Henüz biz yeni geldiğimiz için ve burada sıfırdan başladığımız için bizim açımızdan tabii ki iki kişinin çalışması en azından şimdilik yani engelleyen başka bir durum olmadığı için daha mantıklı oluyor. O yüzden eşim de işe başladı. Bakalım hayırlısıyla inşallah güzel kazançlar, güzel arkadaşlıklar elde eder. Yani lafı açılmışken birazcık da buranın gündeminden ve ekonomik durumundan bahsetmek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz yani Amerika büyük bir ülke. Sürekli başka ülkelerle ilişkiler halinde. Kendi içerisinde de bazı problemler yaşayabiliyor. Tabii ki bu problemlerin yaşanıp yaşanmamasına sevinen, üzülen, tepkisiz kalan birçok insan vardır. Ben de onlardan biriyim. Ben de tepkisizim yani. Herhangi bir şekilde Amerika'nın süper güç olması isteğinde de değilim. Yani yerle bir olsun, yıkılsın, dünya düzeni değişsin isteğinde de değilim. Tamamen tepkisizim yani. Şu anki durum iyi gibi yani. Bir kahve alıp geleyim ya. Bir kahve içelim.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
İşte buranın da gündemi değişiyor işte babacım ya. Çok takip etmiyorsun burada. Çok da umurunda olmuyor yani. İşte tırcıların Green card olmadan tır şoförlüğü yapamama gibi bir yasası çıktı. Birçok sınırdan gelmiş, kaçak gelmiş göçmenleri ilgilendiren bir yasa.
Yani hayırlısı olsun. Ne diyelim? Birçok arkadaşımız için tabii ki üzücü bir karar. Buna sevinenler de var. Tır işi birazcık rağbet görecek ve fiyatlar bayağı bir artacak. Benim gibi Green Card sahibi olan insanlar mesela tır işinde zaten çalışıyorsa, örnek veriyorum, 8 kazanıyorsa 15 kazanacak. Adam buna sevinir yani. Kim sevinmez ki? Bir yandan da işte 8.000 dolar kazanırken birdenbire o işi yapamayıp başka işler yaparak 2000, 3000, 4000 dolarla hayatını sürdürmeye çalışacak olan eski tır şoförlerine ise kötü bir haber. <laughs> Adam buna nasıl sevinsin? Öyle. Burası da bizim leasing ofisimiz. Kiralama ofisi yani. İlk videomda bahsetmiştim, eğer merak ediyorsanız açıp kendi apartman yani kendi sitemi, kompleksimi tanıttığım ve biraz kendimden bahsettiğim bir video izleyebilirsiniz. Buranın da öyle güzel yanları var işte, gelip burada oturabiliyorsunuz. Pişmanlık geldi mi? Psikolojik olarak hani vardır ya böyle, ne bileyim, baskın olan süreçler, zamanlar. Öyle bir dilime girdim mi? Yok, daha girmedim yani şu an çok. Ama mesela bu yaz tatilde mutlaka ülkeme gelip bir ay da olsa tatil yapmak istiyorum. Bu bir gerçek. Yani oraya gidip işte ailemle görüşmek, arkadaşlarımla vakit geçirmek, ne bileyim oranın lezzetlerini, oranın yani gerçekten domatesi bile farklı yani, domates, salatalık, yani birçok sebze, meyve, et ürünleri bile ya bir değişik geliyor, bilmiyorum oranın. Bir de ben köy yerinde büyüdüğüm için şehirde çok yaşamadım yani. Ben son 5 yıldır, son 10 yıldır şehirlerde yaşıyorum. Ama abur cuburları bile gerçekten çok değişik. Bak iyi veya kötü demiyorum. Benim damağıma uygun olan abur cuburlar veya işte yemek zevki, kültürü oraya ait. Belki doğuştan orada doğduğum için olabilir. Buradaki insanlar da oranın muhtemelen <clears throat> kendi ürünlerini beğenmez. Bu kahve de güzel değilmiş lan. Bilsem sıcak çikolata içerdim anasını satayım. Bu nasıl bir şey ya? Neyse arkadaşlar, lafı çok uzatmaya gerek yok. Çok da anlatacak bir şeyim yok doğruyu söylemek <laughs> gerekirse. Çok da anlatmak istemiyorum aynı zamanda, yani 30 dakikalık videolar da yaparım. Yani şu an çok gelişi güzel bir şekilde hiçbir plan program yapmadan karşınızdayım, yani öyle bir amacım yok. Sadece devam ediyoruz. Neyse. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.